Geçtiğimiz sene Ağustos ayında çıkan kanunla birlikte hayvanlara yönelik kıyımın önü açıldı. Türkiye'de hemen her gün sokak hayvanlarına yönelik katliamlara şahit oluyoruz. Şiddetin adresi bu kez de Gemlik oldu. Savunmasız sekiz yavru kedi canavarca hislerle katledildi. Artan şiddet olaylarına dikkat çekmek üzere bugün Bursa Veteriner Hekimler Odası Başkanı Veteriner Hekim Melike Baysal konuğumuz oluyor. Doğrudan taraf başlıyor. Nöbetçi Gazete ekranlarından merhabalar. Gemlik'te sekiz yavru kedi kimliği belirsiz kişiler tarafından canice katledildi. Muhabir arkadaşımız Oğuz Aksu Gemlik'e giderek o bölgedeki hayvanseverlerle konuştu ve olayın yaşandığı bölgede de röportajlar gerçekleştirdi. İlk olarak o haberi bir izleyelim, Gemlik'e gidelim. Ardından Bursa Veteriner Hekimler Odası Başkanı Veteriner Hekim Melike Baysal'la birlikte artan şiddet olaylarına dikkat çekelim.
Bursa'nın Gemlik ilçesinde bir apartman dairesinde bakılan sekiz yavru kedi kesici aletle canice katledildi.
Hepsi böyle belli bir delinme şeklinde bizim gördüğümüz kadarıyla e, öldürülmüş yani bir canlı tarafından. Ben insan olmadığını düşünmek istiyorum kendim yani bir insan olarak. Bunu insan yapmamıştır diye umut ediyorum.
Kedilerin bakımını üstlenen apartman sakini Müşerref Sabitoğlu o anları Nöbetçi Gazete'ye anlattı.
Altı buçukta indim kedilere mama vermeye. Dağınık şekilde gördüm. İçeri girdim. Hepsini toparladım, böyle atılmıştı. Beş tane yavru kedi karnından deşik. Anne de başlarında. Daha önce beş altı ay önce kafası kesikti. Omzundan kesik karnavan içinde kedi buldum. O anda öyle kala kaldım ki ben. Yani elim ayağım titredi. Bir şey yapamadım. Komşu şurada bir bayan vardı. O indi. O yardım etti yani bana.
Dehşet verici olayın ardından vahşetin yaşandığı apartman önünde toplanan Gemlikli hayvanseverler basın açıklaması düzenledi.
Bugün burada yaşadığımız olay e, kedilerimizin canice öldürülmesi. Ama e, bundan birkaç ay önce yine aynı yerde yine birkaç kedimiz daha aynı şekilde canice katledilmişti. Burada yaşanılan olayı bu kadar canice, sadece ağzı olmayan, dili olmayan, e, bizden sevgi bekleyen mini minnacık hayvanları yapan insanlar eminim ki insanlara neler yapmazlar. O yüzden ben e, bir hayvansever olarak e, bugün burada yaşanan olayın e, gerçekten suçluların bulunmasını ve en ağır cezalarla da cezalandırılmasını istiyorum.
Böyle bir olayın yaşanması gerçekten üzücü. Ahlak, maneviyat ve sevginin bittiği ülkemizde maalesef kadın cinayetleri, çocuk cinayetleri ve hayvan cinayetleri giderek artıyor. Ee, biz emniyet mensuplarının bu konuyla ilgilenip bir an önce çözmesini istiyoruz.
Polis saldırıyı gerçekleştiren kişi ya da kişileri bulmak için çalışma başlattı.
Melike Hocam, öncelikle hoş geldiniz programımıza. Merhabalar, nasılsınız diyerek söze başlayalım ilk olarak.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Bu koşullarda ne kadar iyi olunabilirse o kadar iyiyim.
Evet.
Davetiniz için de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz katıldığınız için. Gemlik'te yaşanan bu olayın hemen ardından bir basın açıklaması düzenlediniz ve düzenlediğiniz basın açıklamasında e, hayvanlara yönelik şiddetin devlet eliyle meşrulaştırıldığına dikkat çektiniz. Bu şiddet olaylarını, artan şiddet olaylarını nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Sebebi nedir sizce?
Evet, ee, Ağustos ayında, iki bin yirmi dört yılının Ağustos ayında e, hiç beklemediğimiz bir şekilde bir kanun meclisten geçti. Bununla ilgili hatta yine açıklamamızda da yer verdik. Günlerce milletvekilleri sabaha kadar mesai yaptılar. Ee, Biz de o dönemde Türk Veteriner Hekimleri Birliği Merkez Konseyi yönetimindeydik. Biz de e, bir şekilde e, alınma, alındık e, komisyona. Ve o kanun e, hiç olmaması gerekiyordu ama geçti. E, Ve o kanunda şöyle söylendi. Eğer insan sağlığına aykırı bir durum varsa, hayvanlar saldırgansa, e, kanuni gerekçelerle ötenezi gerçekleştirilebilir dendi. Ötenezi bir kere ölümü bireyin kendi isteme hakkı. Biz bunu veteriner hekimlikte şöyle kullanıyoruz. Eğer hayvanın ağrıları ve acıları dindirilemiyorsa, ölüm artık kaçınılmazsa, hayvanın refahını sağlamak için aslında bir iyi ölüm hali olarak değerlendirip veteriner hekim kararıyla ve hayvanın yaşadığı aileyle, eğer sahipsiz hayvansa da işte yerel yönetimlerde çalışan meslektaşlarımızın kararıyla verilen bir aslında ölüm şekli. Bu kanuni yollarla olamaz. Yani belediye meclisinde insanlar için kurulmuş bir belediyenin, bu şu anda işle, işleyiş o şekilde. Normalde dünyanın bütün varlıklarına sahip çıkması gerekir bir kurulun, öyle bir kurulun.
Evet.
Ama şu anda dünyada her şey insanlar için. E, ve bir belediyenin belediye meclisinde insan sağlığına, insan refahına, insanın yaşamına olumsuz etkisi olduğu düşünülen hayvanlar için ölüm kararı verilebiliyor. Bu hale getirildi bu mevcut kanunla. Ee, onun dışında popülasyon kontrolü için hayvanların toplanabileceği, e, bir yerlere hep birlikte e, tıkılabileceği diyorum ben ona. Çünkü o bir yaşam şekli değil.
Evet.
Bunun yolu açıldı. E, aslında beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanun hala geçerli. Yani kasten hayvana zarar vermek, şiddet uygulamak, kötü muamelenin hala cezası var. Ama yetmiş beş yirmi yedi sayılı bu beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanunda değişiklik yapan madde o kadar gündeme geldi ve öne geçti ki artık e, hayvan sevmeyen, hayvan yaşamını önemsemeyen insanlar hayvanlara şiddet uygulamakta, hayvanları öldürmekte hiçbir sakınca görmüyorlar.
Ne yazık ki.
Hayvanların ortadan kalkmasıyla ilgili e, hiçbir olumsuz yargıları yok.
Evet, bunun son örneğini zaten Gemlik'te de gördük.
Evet, e, devlet eliyle meşrulaştırmak buydu. Yani böyle bir kanunun bu yolu açmasıydı, bahsettiğimiz konu buydu.
Ve defalarca her platformda bu kanunun e, hayvanlarla ilgili süreci olumsuz etkileyeceği, e, popülasyon kontrolü ile ilgili süreci olumsuz etkileyeceğini sıklıkla vurguladık ve bugün geldiğimiz noktada ne yazık ki haklı çıktık. Bakın Ağustos iki bin yirmi dört, Ağustos iki bin yirmi beşe çok az kaldı. Hiçbir şekilde bu kanunda öngörülen hiçbir şey yapılamadı. Kısırlaştırma sayıları yarıya düştü. Hiçbir belediye ek yerler yapamadı. Çünkü bir belediyenin yer yapabilmesi için öncelikle Orman Müdürlüğü'nden izin alması gerekiyor. Orman Müdürlüğü de alanlarını açmış belediyeleri bekliyor değil şu anda. Ya da belediyeler e, milyonlarca liraları nerelere harcayalım durumunda değiller. Çünkü gerçekten tüm belediyelerde tasarruf tedbirleri var.
Evet.
Ülkenin ekonomik koşulları ortada. E, ve biz bu sürecin içinde Gemlik ilk değildi ama bence en kötülerinden biriydi. E, Ben de hatta sabah erken saatlerde sizin mesajınızla e, gördüm olayı. sekiz tane yavru kedi, biraz önce de izledik. Çok korkunç, insanlığa sığmaz böyle bir şey. Bu hayvanseverlik, hayvan sevmek, veteriner hekim olmak, bunların hepsinin dışında.
Siyaset üstü dediniz.
Siyaset üstü, her şeyin üstünde. Ben fotoğraflara çok uzun bakamadım ama baktığım zaman gördüm ki yavrular iki aylık civarında. E, muhtemelen henüz anneden e, süt emiyorlar.
Evet.
Ve bir insan düşünün ki bu yavruları orada görmüş, hepsini tek tek eline almış, kesici aletle, lütfen herkes bunu gözünde bir canlandırsın. Bir kesici aleti bir avuca sığan yavru kedinin karnını deşerek öldürmüş ve bundan hiç rahatsızlık duymamış.
Vahşet.
Belki birini yaptıktan sonra diğerlerini bıraksaydı kendine gelebildiğini düşünürdük ama ya madde kullanıyordu ya gerçekten şiddet eğilimli, tedavi rehabilitasyonla bir süreç geçirmesi gerekiyor. Ve o insan şu anda Gemlik'te ya da Bursa'nın herhangi bir yerinde serbest dolaşıyor. Türkiye'de bu tip araştırmalar yapılmıyor. Yapılsa da e, kamuoyuyla paylaşılmıyor ama Avrupa'da yapılmış araştırmalar var. E, şiddet eğilimli, öldürme eğilimli insanlar önce hayvanlar üzerinde deniyorlar bunu. Ee, eğer öldürme eylemini gerçekleştirebilirse, çünkü e, çok zor bir şey bu bir canlının yaşamına son vermek. Eğer öldürme eylemini gerçekleştirebilirse, gerçekleştirdiği bu eylem gizli kalırsa ya da bundan ceza almazsa bir sonraki aşama e, çocuklar, bir sonraki aşama e, fiziksel olarak kendine karşı koyamayacak kadın ya da erkekler. Bu bilimsel bir araştırmanın sonucu ve ne yazık ki Gemlik'te bu olay ilk duyulduğunda e, emniyet güçlerinin buna kayıtsız kaldığını öğrendik. Aslında en çok üstünde durmaları gereken alanlardan biriydi bu. Potansiyel bir e, katili, potansiyel bir suçluyu e, durdurmaları gerektiği bir alan burası.
Evet, ama hiçbir şey yapılmadı henüz.
Yapılmadı. Ben şeye gittiğini biliyorum. Yani sonradan tabii çok büyük bir olay olunca, evet, infial yarattı bu olay gerçekten e, ulusal medyada, yerel medyada, sosyal medyada, her yerde.
İnfial olunca.
E, bunun üzerine emniyet güçleri de e, devreye girmiş. Henüz bulunamadı ama bir an önce bulunmasını umuyorum.
Evet, burada da aslında adaletin yine sosyal medyadan baskıyla, zorlamayla, mahalle baskısıyla aslında zorlandığını da e, adaletin sağlanmaya çalışıldığını da görüyoruz.
Evet, evet.
Gerçekten çok üzücü, çok net bir şekilde ifade ettiniz. Bir sonraki hedef çocuklar olabilir, sonrasında da kadınlar olabilir. Aslında hepimiz tehdit altındayız.
Evet, evet.
Bursa'daki barınakları da değerlendirmek istiyorum hocam. E, Gemlik Belediyesi'nde bir takım sorunların yaşandığını biliyoruz ama genel olarak yorumlamak gerekirse neler söyleyebilirsiniz? Buradan yerel yöneticilere vermek istediğiniz mesajlar var mı?
Evet. Ben yıllarca yerel yönetimleri bu konularda eleştirmiş bir veteriner hekim meslek örgütü yöneticisi olarak şu anda zaman zaman bazı belediyelere sahip çıkmak zorunda kalıyorum. Çünkü gerçekten çok içindeyiz konunun ve Ağustos ayında kabul edilen bu kanunun gerçekten genel gerekçelerindeki muğlak ifadeler, e, yanlış veriler. Düşünün, bu ülkenin bir kanununu hukukçu olmamama rağmen en azından ben biliyorum, yanlış veriler üzerine e, örüldü kanunun kendisi.
İnşa edildi.
E, Dolayısıyla bunların bir yerel yönetime neler yaşatabileceğini ben çok iyi görüyordum. Ben ve benim gibi birçok meslektaşım, hukukçu, diğer meslek örgütü yöneticileri, sivil toplum örgütleri. Geldiğimiz noktada da bunları yaşıyoruz. Şu anda belediyelerin tamamının kapasiteleri dolmuş durumda. Ve ben siyasi parti ayırmaksızın altını çiziyorum. Siyasi parti ayırmaksızın bu konuda duyarlı belediye başkanları, yöneticileri e, ve veteriner hekimler gerçekten şu anda çok zor durumdalar. E, mesela şöyle bir şey yaşanıyor. Sokakta hasta bir hayvanla ilgili ihbar geliyor belediyeye. Görevliler hayvanı almaya gittiklerinde bu defa belediye sokaktan köpek topluyor diye başka bir ihbar geliyor. Belediye şu anda sokaktan köpeği alsa da suç, almasa da suç. Aldıktan sonra, e, kısırlaştırdıktan sonra geri bırakamıyor artık kanunen e, ve tamamen dolmuş durumdalar. Aldıkları hayvanları ne yapacaklarını onlar da bilmiyorlar. Bursa için şunu söyleyebilirim. Ee, özellikle e, işte yerel yönetimlerle ilgili seçimlerden sonra biz yıllarca söyledik veteriner işleri müdürleri veteriner hekim olmalı, olmalı diye. Bu konuda adımlar atıldı bazı belediyelerde. Veteriner hekim sayısı arttırıldı ve meslektaşlarımızla sıklıkla görüşüyoruz. Ee, ben aslında e, çok düşündüm bunu söyleyeyim mi diye. Bu sabah e, birkaçıyla görüştüm. E, mesela bir tanesi şöyle bir şey söyledi. Biz Eylül ayında bir çalıştay yapmıştık. Ben o gün çalıştayda açılış konuşmasını yaparken e, gerçekten ağlamamak için kendimi zor tuttum. Çok zor bir ortamda çalışıyoruz. Genç meslektaşlarıma baktığımda onların neler yaşayabileceğini ben o kürsüden görüyor ve onlara sarılmak istiyordum. Böyle bir e, cümlesi oldu meslektaşımın. E, bir başka meslektaşım e, boğuluyorum diyor.
Boğuluyorum diyor. Çünkü gerçekten artık hiçbir şey yapamaz durumdalar. Ve hayvan sayısı giderek artıyor. Tekrar altını çiziyorum. iki bin yirmi dört yılının Ağustos ayında kanun yürürlüğe girdi. Ve o günkü bu kanunun amacı hayvanların köpek sayısını azaltmaktı. Köpek popülasyonunu azaltmaktı. Popülasyonun azaltılamayacağını, aksine artacağını, şiddeti körükleyeceğini, veteriner hekimlerin çalışma koşullarını zorlaştıracağını, toplumsal barışı bozacağını üstüne basa basa söylemiştik. Bütün basın açıklamalarımızda bunlar mevcuttur ve bugün hepsi gerçekleşti. Çok üzgünüz. Bunlar kötü günler, daha kötü günler bizi bekliyor bu konuda. Acilen, çok acilen altmış yetmiş beş yirmi yedi sayılı kanun Anayasa Mahkemesi'nden dönmeli, yönetmeliği iptal edilmeli. beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanun etkin olarak uygulanmalı. Bursa'da şu anda kısırlaştırmalar yarıya düşmüş durumda.
Sorunlar derinleşiyor.
Kırsalda zaten hiçbir çalışma yapılmıyor ve her zaman şunu söylüyoruz. En önemli problem kırsal. Ee, İçişleri Bakanlığı ve e, galiba e, İçişleri Bakanlığı'nın bir açıklaması oldu bu konuda e, ve dedi ki köpekler toplanacak. Yıllardır sanki biz hiç bu konuları konuşmuyoruz. Toplamak en sorunlu kısımdır. Seçil Hanım, e, maliyeti çok yüksektir. İnsana yakın olmayan hayvanları zaten toplayamazsınız. Hep bir yerlere kaçarlar.
Evet, problemi de çözmez.
Problemi de çözmez. Siz şimdi bu hayvanları toplayamayacaksınız ama topluma diyorsunuz ki köpekleri toplayacağız. Peki bu topladığınız hayvanları nereye koyacaksınız?
Yer yok.
Bu hayvanların hepsini bir araya koyduğunuzda bir süre sonra orada başka bir vahşet yaşanacak, hayvanlar birbirini parçalayacak. Gemlik Belediyesi'nde benzeri bir olay nedeniyle hayvanlar birbirini parçaladı. Ve biz bunu zaten görüyorduk. Gemlik Belediyesi aslında e, bir şekilde çalışıyordu. Ama e, bu olaydan sonra tabii sayı arttı barınakta. Ben o barınağı çok iyi biliyorum. E, habersiz de gittiğim oldu. Yani maksatlı bir şekilde değil. Oraya gittiğimde meslektaşlarımı ziyaret ettim.
Evet, tabii ki de.
Barınak her zaman temiz, hayvanlar her zaman.
Gemlik'te.
Gemlik Belediyesi'nden bahsediyorum. Ama bir gün bir hayvanın bir diğerini yediğini gördük ve veteriner işleri müdürü görevden alındı. Sorun çözüldü. Kaldı ki o gün veteriner işleri müdürü orada bile değildi. İzinliydi. Resmi izin, idari izinli İstanbul'da. E, veteriner işleri müdürünü görevden, sağlık işleri müdürü meslektaşımız görevden alındı. Barınak günlerce kapalı kaldı. Ne oldu peki?
Sorunlar çözülmedi, olduğu gibi kaldı.
Daha da büyüyerek kaldı. Gemlik sadece bir örnek. Ee, bunun gibi birçok yerde birçok olay oluyor ve bu kanun e, işte belediye başkanını, belediye başkan yardımcılarını, veteriner hekimleri e, mahkemeye götürerek bu sorunların çözüleceğini düşünüldüğü bir alan. Hatta serbest veteriner hekimlere de dönüyor bu konu. Ee, bizlere de neden siz bunun bir parçası olmuyorsunuz diye soruluyor. Ben de sormak istiyorum. Bu toplumun sağlık sorunları özel muayenehane hekimleriyle ne zaman çözüldü? Ya da hukuki sorunları özel avukatlarla ne zaman çözüldü? Bu sorunlar devletin sorunlarıdır. Bu sorunları devlet çözer. Mesleğin mensuplarının e, toplumsal sorunları çözdüğü hiçbir zaman görülmemiştir. Keşke öyle bir gücümüz olsa. Ama eğer devlet ya da aynı şekilde sağlık ve hukuk konularını yerel yönetimler çözmüyor bu ülkede. Neden sadece bu kadar büyük bir sorunu sadece belediyeler çözüyor?
Evet.
Devletin acilen bu konuya dahil olması gerekli.
Yasalarla, kanunlarla etkin bir şekilde çözüme kavuşturulması gerekiyor.
Evet, ben bir veteriner hekim olarak, bir meslek örgütü yöneticisi olarak bu sorunu bu kadar büyük görmüyorum. Neden? Çözümü olduğu için. Yerel yönetimlere maddi destek verildiğinde, veteriner hekim istihdam edildiğinde, yardımcı personelle birlikte kısırlaştırma yapılıp kısırlaştırılan hayvanlar tekrar yerlerine bırakıldığında, agresif karakterli olanlar belediyelerde, bakım evlerinde tutulduğunda bu sorun çok kısa süre içinde çözülecek. Dolayısıyla bana göre bu büyük bir problem değil. Ama büyütenlerin büyüttükleri kadar çözüm üretmediklerini görüyorum.
Evet.
Ee, ve o gün biz kısırlaştırılan hayvanlar yerine bırakılsın dediğimizde bize dönüp zaten bu yüzden popülasyon azalmıyor diyenler bugün hiç kısırlaştırılmamış, hiç toplanmamış, agresif karakterli olup olmadığı belli olmayan birçok köpek sok- sokakta yaşıyor.
Ne yazık ki.
Daha kötü bir durumda.
Dilinizde evet tüy bitti aslında. Siz bir seneden fazla süredir bu konuya dikkat çekiyordunuz. Gerek Nöbetçi Gazete aracılığıyla, gerek Bursa'daki diğer yerel medya kuruluşları aracılığıyla, gerekse de yaptığınız basın açıklamalarıyla aslında çözüm yollarını da bir bir anlatarak ifade ediyordunuz. Fakat gelinen noktada hiçbir şey yapılmadığı gibi sorunlar da derinleşiyor. Hem sokak hayvanları hem toplumda aslında ciddi bir problemi risklerinde de tehlike çanlarının çaldığını söyleyebiliriz. Peki hocam, benim sormayı unuttuğum, sizin eklemek istediğiniz mesajlar varsa onları izleyenlerimize aktaralım.
Ee, aslında bu konu tabii saatlerce her bir alanıyla değerlendirilebilecek bir konu. Çünkü bu konu sadece bir sokak köpeği konusu değil. Sokaklarda kediler var, bir yaban hayatı var. Ee, yaban hayatı ile birlikte kentleşmenin, yani insanların yaban hayatına yaklaştığı noktada aynı şekilde bu sokak köpeklerinin yaban hayatına atılması kısımları var. Ee, çevre bilinciyle, toplum bilinciyle birlikte çözülecek, birlikte konuşulacak bir süreç ama ben iki bin on sekizden beri oda yöneticisiyim. iki bin on sekizden beri sadece ben konuşuyorum bu konuyu. Onun dışında düşünün, yıllardır konuşan kaç tane veteriner hekim, kaç tane hukukçu, kaç tane hayvansever sivil toplum örgütü var. Ben kendi adıma sadece yedi yılında aktif bir çalışmanın içindeyim.
Ee, sizinle kaç tane program yaptık bu konuda? Kaç defa konuştuk bunları? Hep aynı şeyleri konuştuk. Hep aynı çağrıları yaptık. Ee, tekrar yapalım aynı çağrıyı. Çözümün e, neresinden başlasak kârdır. Yine baştan başlayabiliriz. Çünkü zaten kötü bir durumdayız. Ama özellikle şiddetin altını çizmek istiyorum. Hele bugün yirmi üç Nisan'da tekrar çizmek istiyorum. Bu ülke yeni doğan çetesiyle gündeme gelmiş bir ülke. Bu ülke bazı e, kurumlarda çocuklara tacizle gündeme gelmiş bir ülke. Bir ülkede ne savunmasız hayvanlar ne savunmasız çocuklar bu şekilde öldü, öldürüldü diye konuşulmamalı. Bu insanlığa yakışmayan, aslında insanlığı öldüren bir şey. Ee, onun için umuyorum daha güzel günler olur. Ee, ve e, yirmi üç Nisan'a tekrar vurgu yapmak istiyorum. Ee, Milli Egemenliğinde yüz beşinci yıl dönümü ve biz e, iki Cumhuriyet kadını burada e, toplumsal bir konuyu konuşuyoruz.
Evet.
Bunu Cumhuriyete borçluyuz. Bunu milli egemenliğe borçluyuz. Bunu Mustafa Kemal Atatürk'e, silah arkadaşlarına, fikir arkadaşlarına borçluyuz.
Kesinlikle.
E, Ben de sizi de görüyorum. Biz kendi adımıza bu borcu ödemek için gereken neyse yapmaya devam edeceğiz.
Evet.
Tüm çocukların, çocukluğunu yaşamış büyüklerin aynı şekilde ben yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı'nda kutluyorum.
Evet, çok güzel ifade ettiniz. Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık diyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek mutlu kalın, hoşça kalın.